Yepyeni bir rehber videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere bugünkü videomuzun konusu fishing. Sizlere bugünkü videoda fishing mesleğini, fishing toplayıcılığını artık ne diyorsak bunu anlatacağım. Hadi çok vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Fishing yani balıkçılık. Balıkçılık nedir? Bir önce ona bakalım. Balıkçılık arkadaşlar, Rise Online'da biliyorsunuz bir sürü toplayıcılık var. Bunlardan birisi, yani toplayıcılık mesleklerinden bir tanesi. Fishing'in diğer mesleklerden farklı olarak AFK olarak bunu, yani bilgisayar başında olmasanız da yapabiliyorsunuz. Çantanızda yeteri kadar yeriniz varsa, ağırlığınız yetiyorsa, üzerinizde yeteri kadar yeminiz varsa yeminiz bitene kadar hiçbir şekilde oltanız kırılmadan balığınızı tutabiliyorsunuz. Onun haricinde balıkçılık yaparak çok çeşit deniz ürünlerini elde edebiliyoruz. Bunları skill bar'a koyup kullanabiliyoruz ya da cooking mesleğinde yemek üretirken kullanabiliyoruz arkadaşlar. Balık tutmak için oltaya ihtiyacınız var. Bu oltayı da Supply Merchant'lardan, yani eski adında Terran, bazı haritalarda ismi değişik olabiliyor ama hemen altında, isminin altında Supply Merchant yazıyor. Buradan elde edebiliyorsunuz. Bir silah gibi düşünün. Elinize taktığınız bir silah gibi düşünün. 4 farklı olta takabiliyorsunuz arkadaşlar. Her olta için belli seviyelerde balıklar var. Yani farklı farklı oltalarla farklı farklı balıklar tutabiliyorsunuz. Şimdi oltalara kısaca bir bakalım. Common Fishing Rod 10K'ya, 10.000 coins'e alınıyor. Bir seviye deniz ürünleri elde edebiliyorsunuz. Rare Fishing Rod 100K'ya alınıyor. Seviye 1 ve seviye 2 deniz ürünleri elde edebiliyorsunuz. Bunu elinize takabilmeniz için fishing seviyenizin minimum 10 olması gerekiyor. Epic Fishing Rod 1M'e alınıyor. 1, 2 ve 3 deniz ürünleri tutabiliyorsunuz. Bunu da elinize takabilmeniz için en az 20 seviye ihtiyacınız var. Elite Fishing Rod. Bu Elite Fishing Rod'da bir değişiklik var. Death Valley dediğimiz savaş haritasında balık tutmak için kullanılıyor. Minimum fishing'inizin 20 seviye olması gerekiyor. Unique Fishing Rod. Bu da 10M'e alınıyor. Bu iki oltayı lütfen karıştırmayın. Bu Elite ile Unique çok karıştırılıyor. Tekrarlıyorum. Elite Death Valley'de balık tutabilmek için, Unique Fishing Rod'da tüm deniz ürünleri, yani seviye 1, 2, 3, 4 artık neyse ve tüm haritalarda balık tutmanıza yarıyor. Bunu da elinize takabilmeniz için minimum fishing seviyenizin 30 olması gerekiyor arkadaşlar. Videonun altına bir link bırakacağım. Bu linkte seviye 1, seviye 2, seviye 3 ve seviye 4 balıkları, aynı zamanda Death Valley'den elde etmiş olduğunuz diğer materyal ve balıkları da yazacağım. Discord kanalına ekleyeceğim bunu. Oradan linkten direkt bakıp ulaşabilirsiniz. Yani seviye 1 balık nedir? Seviye 2 balıkta hangi balıklar var? Bunları videoda göstermeyeceğim. Tek tek, tek tek anlatmayacağım da çok uzayacak çünkü. Ama hemen videonun altına bir link bıraktım. Açıklama kısmına bakabilirsiniz. Oradan bir resim Ve bu resimden de bütün seviye 1, seviye 2 gelen XP oranlarını da görebilirsiniz. Hangi seviyede hangi balıkların geldiğini de böyle güzel bir tablo hazırlayacağım arkadaşlar. Ona da bakabilirsiniz. Hemen videonun altındaki açıklama kısmına oraya resmi yükleyeceğim. Oradan elde edebilirsiniz. Aynı zamanda Discord adresini de koyacağım bu resmi. Şimdi balık tutmak için oltamız haricinde bir de yeme ihtiyacımız var. Gelin bu yemler nedir bunlara bir bakalım arkadaşlar. Şimdi worm, temel balık yemi, yani ilk balık yemimiz bu. Temel balık yemimiz bu. Bunu seviye 1'den itibaren kullanabiliyoruz. Supply Merchant'larda satılıyor. Aynı zamanda arkeoloji kazı alanları, yani arkeoloji yapan arkadaşlar da bilirler. Arkeoloji kazı alanlarından da elde edebilirsiniz. İkinci yemimiz Horse Mackerel. Hadar veya Haggard'da Unique Fishing Rod ile yüksek seviye balıkları yakalamada kullanılıyor arkadaşlar. Bu da yine fishing yoluyla, yani balık tutarken bunu elde edebiliyorsunuz. Yani bir leveldesiniz. Worm yemiyle balık tutuyorsunuz. Şurada da ekranda göreceksiniz zaten. Bu şekilde elde de edebilirsiniz. Horse Mackerel'ı, bunu da yem olarak kullanıyoruz. Üçüncü ve son yemimiz Shrimp. Shrimp'i Death Valley'de Elite Fishing Rod ile balık tutmak için kullanıyoruz arkadaşlar. Bu da aynı şekilde fishing yoluyla elde ediliyor. Burada hemen ufak bir hata mesajı karşılaşılıyor. Genelde bu hata mesajını çok alan arkadaşlar var. Bait not found. Böyle bir hata alıyorsunuz. Yani yem bulunamadı demek bu. Öyle bir hata. Kullandığınız oltaya uygun yem olmayabilir. Çantanızda yem olmayabilir. Balık tutmak için doğru oltada ya da doğru yemle balık tutmuyor olabilirsiniz. Doğru bir alanda olmayabilirsiniz. Bu hatayı alırsanız, bunları check ederseniz eğer arkadaşlar bu şekilde de bu sorunu gidermiş olursunuz. Gene bir herhangi bir hata ya da anlamadığınız bir yer olursa aşağıda yorumlara yazın. Ben size gerekli şekilde açıklamasını da yaparım yorumlarda. Şimdi balıkların özelliklerine geçmeden önce ben kısaca size videoda nerelerde balık tutabileceğinizi göstereyim. Hepsini tek tek gösterelim. Bunlar aynı zamanda Discord kanalımdaki haritalar kısmında var ama gene ben size onları göstermiş olayım arkadaşlar. Beraber onlara hızlıca bir bakalım. Harita üzerinden göstereceğim. Bir levelde Dorian'da sadece ve sadece şu haritamızı birazcık yakınlaştıralım. Merkezden aşağı dümdüz iniyorsunuz. Tam şu düz yolun orta tarafı. Bu alanda balık tutabiliyorsunuz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Karakterim Lunaskar olduğu için Lunaskar tarafını göstereceğim. Hadar ve Death Valley'i göstereceğim. Onlara da aynı zaten Protean tarafındaki yerlerde aynı. Sadece harita isimleri değişik. Hadi o zaman Lunaskar tarafına geçelim. Evet, geldik Lunaskar'a. Şimdi Lunaskar'daki balık tutma yerlerini göstereyim sizlere arkadaşlar. Buradan Vurton kampı ışınlanıyorsunuz. Burada iki tane balık tutma alanı var. Bir tanesi direkt şu görmüş olduğunuz alandan içeriye giriyorsunuz. Zaten balıkçı arkadaşlarım burada. Bir tane balık tutma alanımız burası arkadaşlar. Burası Hatta size ufak bir tik vereyim. Gerçekten balıkçılık leveli için, yani balıkçılık levelini ilerletmeniz için efsane bir yer. Çok güzel XP kasabilirsiniz. Burası da diğer köprümüz. Yani istediğiniz yerde burada balık tutabilirsiniz. Diğer yerimize gidelim arkadaşlar. Diğer balık tutma yeri. Burası da Elenia'da. Elenia Village'de tam gate'in olduğu yerden, yani şu görevcinin arkasından kendimizi aşağıya doğru salıyoruz. Hemen sol tarafımızda bir köprü var. Görmüş olduğunuz şu köprü. Bu köprüde balık tutabiliyoruz gene ama burası çok böyle tercih edilen bir yer değil. Yani ben burada çok büyük bir kalabalık görmedim açıkçası. Ama burada da balık tutabilirsiniz arkadaşlar. Hadar Haggard kısmında da iki tane daha balık tutma yerimiz var. Hemen onları göstereyim. Hemen zaten dip dibeler Town'dan. Bir tanesi tahta köprü, bir tanesi taş köprü arkadaşlar. Tahta köprümüzde balık tutabilirsiniz. Diğeri de hemen düz devam ediyoruz. Şurada görmüş olduğunuz taş köprü. Burada da Hadar ya da Haggard fark etmiyor. Dediğim gibi sadece isimler değişiyor. Burada da balık tutabiliyoruz arkadaşlar. Hadar Haggard kısmı da bu kadar. Evet, son olarak da Death Valley haritasındaki balık tutma alanlarını göstereceğim. Burası Lunaskar olduğum için yani Lunaskar arka tarafını göstereceğim size ve Bowl'un sağ ve sol tarafında aynı şekilde buranın tam tersi gibi Proteanlarda aynı düzen, hiçbir şey değişmiyor. Buralarda balık tutabilirsiniz. Birinci alanımız burası. İkinci alanımız bu kısım. Yani Draha slotunun hemen arkası, Town'dan direkt çıkıp dümdüz geldiğimizde haritada da şu alanda görüyorsunuz. Üçüncü alanımız gene bir tahta köprü. Flame Rock slotu diyelim. Flame Rock slotunun hemen arka tarafı. Haritada tekrardan görebilirsiniz arkadaşlar. Dördüncü alanımız da burası arkadaşlar. En son. Yani şu şerit üzerinde 4 tane balık tutma alanınız var. Eğer ki rahat bırakırlarsa bol, çünkü burası birazcık kalabalık oluyor. Bir de şu iki slotu size göstereyim. Diğer slotlar ve diğer arka taraf, yani Protean arka tarafı ve diğer slot arkadaşlar burayla birebir aynı. Evet, diğer balık tutma alanımız da burası. Bahsettiğim o bowl dediğimiz, orta alan dediğimiz hemen kenarında. Aynı şekilde biraz önce de bahsettim. Buranın tam tersi ve Protean tarafında da burayla aynı arkadaşlar. Burada 3 tane bölüm var. Orta, sağ ve sol olarak buralarda da balık tutabilirsiniz. Unutmayın. Şimdi kısaca balıkların özelliklerinden bahsedelim. Seviye 1, seviye 2, seviye 3 ve seviye 4 balıklardan bahsedelim. Hani ne işe yarıyor, isimleri, nerelerde kullanıyoruz, neler yapabiliyoruz? Bunlardan kısaca bir bahsedelim. Horse Mackerel. Horse Mackerel seviye 1'de tutabiliyorsunuz. Unique Fishing Rod yemi veya Cooking'de balık çorbası yapmak için gerekli materyal. Mullet 120 HP yeniliyor arkadaşlar. Seviye 2 Bonito, Cooking'de Baked Bonito yemeğini yapmak için kullandığınız bir materyal. Perch, Cooking'de Grilled Perch ve Grilled Perch with Potato yemeğini yaparken kullanıyorsunuz. Pigfish 320 HP'nizi yeniliyor. Pinefish 10 saniye boyunca her 2 saniyede bir 80 HP yeniliyor. Red Snapper 10 saniye boyunca her 2 saniyede bir 100 MP'nizi yeniliyor. Salmon Cooking'de salmon stick ve salmon stick in tomato sauce materyali, yani o yemekte kullanabildiğiniz bir balık. Sea Bass 240 HP'nizi yeniliyor. Seviye 2'de bu kadar. Seviye 3 Bluefin Tuna 10 dakika boyunca bütün statlarınızı 3 arttırıyor arkadaşlar. Carp 10 dakika boyunca maksimum HP 100 arttırır. Catfish 10 saniye boyunca her 2 saniyede bir 160 HP yeniler. Clownfish 10 dakika boyunca canavarlardan kazanılan coin miktarını %5 arttırıyor. Flounder 600 MP'nizi yeniliyor. Shrimp elit oltada balık tutmanız için, yani Death Valley şu anki olduğumuz haritada balık tutabilmeniz için gerekli olan yem ve aynı zamanda Shrimp Saganaki'nin içerisinde kullandığımız materyal. Skipjack 10 dakika boyunca maksimum MP'nizi 250 arttırır. Seviye 4 balıklar Blue Marlin 20 dakika boyunca balık tutma hızınızı %10 arttırır. Cod 10 dakika boyunca poison rezistansınızı 20 arttırır. Lobster Cooking'de Baked Lobster yapmanız için gerekli olan materyal. Puffer 20 dakika boyunca fishing XP'niz, yani fishing'den gelen XP'nizi %20 arttırıyor. Squid 10 saniye boyunca her 2 saniyede bir 200 MP'nizi yeniliyor. Stingray 10 dakika boyunca fiziksel savunmayı 160 arttırıyor. Swordfish 20 dakika boyunca balık yakalama şansınızı %20 arttırıyor arkadaşlar. Bunların haricinde Bloodstar, Old Sailboat ve bunun gibi geri kalanların hepsi çöp. Yani şimdilik en azından çöp bunlar. Yani herhangi bir işlevleri yok bunların. Son olarak da fishing ile ilgili ufak tefek bazı notlar var. Bunlardan bahsedelim sizlere isterseniz. Mesela Bluefin Tuna, Squid, Cod, Puffer, Blue Marlin ve Swordfish diğer buff'larla birlikte kullanılabilir. Stingray'i bir fiziksel defans buff'ıyla birlikte kullanamazsınız. Yani fiziksel AC buff'ınız varsa Stingray yiyemezsiniz. Yani bu balığın özelliğini kullanamazsınız. Zamanla HP yenileyen itemlerle anlık potionlarınızı aynı anda kullanabilirsiniz. Örneğin Catfish ile Great Health Potion'ınızı birlikte kullanabiliyorsunuz. Ancak bunları başka bir zamanla HP MP yenileyen itemlerle birlikte kullanamıyorsunuz. Örnek Catfish ile Great HP Recovery Potion'u birlikte maalesef ki kullanamıyorsunuz arkadaşlar. HP MP yenileyen itemleri anlık potionlarla aynı anda kullanamazsınız. Örneğin Flounder ve Great Mana Potion'u birlikte kullanamıyorsunuz. Yani birini kullanıp ardından diğerini kullanabiliyorsunuz. Son olarak da balık tutabilmek için solucana ihtiyacınız var. Yani worm dediğimiz şeye. Bu worm'ü Supply Merchant'lardan ya da arkeolojiden elde edebiliyorsunuz. Tekrar bunu söyleyeceğim. Death Valley'de balık tutabilmeniz için Supply Merchant'tan, yani Terran NPC'sinden Elite Fishing Rod almanız gerekiyor. Ve bu oltaya da yem olarak worm değil, Shrimp yemi kullanmanız lazım. Aksi takdirde Death Valley'de balık tutamazsınız. Unique Fishing Rod için ise gereken yem Horse Mackerel'dır. Yani tüm haritalarda, Death Valley hariç tüm haritalarda balık tutmak istiyorsanız Unique Fishing Rod'a ihtiyacınız var. 30 seviyede kullanabildiğiniz bu olta için gereken yem de Horse Mackerel'dır arkadaşlar. Fishing bu kadar. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki rehber videomuzda görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna, takip etmiyorsanız da lütfen takip edin arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Bay bay.